Yeniden selamünaleyküm. Videoyu kapatıp açtım. Bu ne be? Aa, demir golem ölmüş. Ölsün, bir şey olmaz ya. Biz zaten köyün koruyucusuyuz.
Evet.
Önemli değil yani.
Öyle değil mi?
Aa, bekle bekle, orada koyun da var. Bekle, koyunlar güzeldir. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Gelin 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 gelin. Koyuncuk sen de gel. Şu an bir tane koyunumuz oldu. Bu bizim ilk koyunumuz. Ama bize daha bir sürü koyun gerekiyor. Arkadaşlar bakın birazdan videoyu kapatacağız ve siz sonra da bayağı bir şey yapacağız. Gelişeceğiz yani. Yani biz Efe'yle biraz bir video dışı oynayacağız ve bir sürü hayvan toplayacağız. Ama eğer tabi orasını tabi bulursak. Aa, şu an nine var. Nine! Nine.
Güzel, ben hiç havuç koyamadım.
Havuç bulamadın mı? Bekle, alıyorum.
Yes.
Havucun ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Şuradaydı.
Biliyorum. Bu da bir de.
Tabii ki de orada takıldın. Aa. Petek o. Aa, o şey. Orada ne? Kaç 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 kaç.
Ne hangisi bilmiyordum devam.
Ver bana, ver bana.
Ben bilmiyorum.
K N L A N D N Z G K H N R Z G K N L N L A N D.
Tatlı meyve, parlayan meyve. Şu, aa, şu mu? Evet. Altın havuç. Bekle, altın olmaz. 64 tane değil mi?
Evet.
Tamam. Hazır. Aa, bekle seni şu. Aa, bir dakika. Aa, ben seni de alabiliyormuşum.
Neye?
Aa, hayatta kalmaya bak. Ha, olmuyor ama.
Ben gördüm orada mı derken?
Yo, bak. Hayatında oluyor tabii.
Domuzdu.
Domuz var mı?
Domuzdu. Sen neredesin?
Şurada vardı ya bir tane domuz. Her neyse arkadaşlar, biz burada kapatıyoruz.
Domuzdu.
Ya bayağı bir uğraş oynadık ha, değil mi Efil yani? Arkadaşlar artık elmasımız oldu. Ben bir elmas set yapacağım video dışı. Neyse arkadaşlar, bu bölüm de bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bir sürü çiftliğimiz oldu yani bayağı bir hayvanlarımız oldu. Her neyse arkadaşlar, bu bölüm de bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Karpuz Rüzgar'ın kanalına abone olun. <laughs> Arkadaşlar, kanalımın adını değiştirmeyi düşünüyorum. Yani Karpuz Rüzgar yapmayı düşünüyorum.
Evet ya.
Efe, hatta sana da mı bir kanal eklesek ya?
Ama da ben o nesime dair de.
Yok ya, sana bir kanal eklesek. Neyse arkadaşlar, bu bölümde videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
<laughs> Kızım ayaklarım var orada. Neyse, bay bay.